Kayıtta mıyım? Ha, kayıttayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar şimdi simülatör oyunlarını yükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Windows 11'ini de yaptım. 31 31. <laughs> Şimdi son sürümünü indir dedim. Kardeşim nereden indireceğiz? Abi. Neyse bir çıkalım arka. 31 31 15. Neyse. Biz başka biri. Oğlum niye ana sayfaya döndün? Google fake. Haha. Şunu deneyelim. Kardeş bak. Beni delirtme. Oğlum yine 31 31 ne oluyor lan? Sürümü mü ya? Ha, indiriliyor. APK'sı yükleniyor. Evet. Burada bir dakika kaldı. 50 saniye 46 cool. Şimdi biraz bekleyeceğiz. 27 28. Oğlum bir artıyor bir eksiliyor. Bu nasıl bir şey? Aha. Eksiliyor. Artmıyor. Hadi. Yes baby, yüklendi. Yüklendi. Aha, yüklendi yüklendi. Kardeşim sen ya bana şaka yapıyorsun yemin ederim ya. Neyse arkadaşlar. Evet, bir iş çıktı arkadaşlar. O yüzden şey yapamadık. Videonun devamını getiremedik ama görmüş olduğunuz gibi burada dosyamız. Evet.
Dur bir tanışalım. Burada da dosyamız var. 13 bytes. Adını söyle yazmış. Şimdi alta geçelim. Adımızı söyleyelim. Arkadaşlar, burada aslında bizden şifre istiyor. Şifreyi aldım. İngilizce Blue he. Lan. Söyledim adımı. Kaydetmem lazım şimdi. Kaydettim. Şimdi bunu benden silmemi istiyor. Neyse, silmeyeceğim. Silmesem de bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şey açalım. Dosyamızı açalım. Bir tane şey dakikaya bakayım. 4 dakika olmuş. Şimdi uygulamaya giriyoruz. Şunları da kapatalım. Ve girdik mi? Aynen girdik. Şimdi adımı doğru yaptım değil mi? Aynen. Şimdi F11 yapacağım. Hala kayıtta mıyım? Bu sebeple dur. Aynen kayıttayım hala. Şimdi arkadaşlar amacımız çökertmek olacak. Kardeşim ben şey yapabilir miyim? Bunu Türkçe'ye çevirebilir miyim? Bakayım. Yok arkadaşlar, çeviremiyorum. Arka B. Arkadaşlar, böyle garip şeyler var. Onları boş verin. Bunun yapıcısının hesabına geçiyorsunuz. Terminal. Gel bakalım. Şimdi sana S O D yazdım. Help yazalım bir. Help me yazalım.
Şu an bana ne söyledi anlamadım hiçbir şey. Aman çıkıyor. Şimdi F11 yine. Şimdi arkadaşlar. Evet. Bir şey yazabilir miyim buraya? Aa, vallahi yazabilirim. Edit. Cristiano edit mi yap? Kardeşim. O gif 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 gif. Oğlum burada bir şey yok. Video. Dur, fotoğraflara bir bakalım. 2007 mi? Kardeşim sen delirdin mi? Kardeşim ne oluyor şu anda? Kardeşim tıklıyor mu olmuyor? Tıklıyor mu olmuyor? Sizin derdinize de başlarım ya. Şu an kameraya gireceğim. Arkadaşlar yüzümü göstermeyeceğim. Şu an kameraya girdim. Aa merhaba lan. Abone olmayı unutma hatıra. Abone olmayı unutma hatıra. <laughs> Oğlum çektim. Neyse arkadaşlar kapatalım. Neyse arkadaşlar devamı Part 2'de gelsin bence. Şu an gezindik arkadaşlar. Part 2'de bekliyor olacağım. Aa, doğru mu diyor lan? Dur lan.
Vallahi doğru diyor bu. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay. Bu arada bir şey unuttuk. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar dur bir saniye. Neyse. Hadi arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.